Sen şimdi bu adamı Fransa'ya mı götürüyorsun?
Evet. Bizimkilerle sizinkiler anlaşmış. Biz de size birilerini verdik.
Anladım.
Biraz yürüyelim mi?
Olur. Temelli dönüyor musun?
Evet.
Bir daha gelmeyeceksin yani.
Yani zor gibi. Senin söylemek istediğin bir şey mi var?
Yok.
Yani öyle gibi duruyorsun da.
Nasıl yani? Duruşumdan onu mu çıkardın?
Ha yok, lafın gelişi söyledim yani duruşunla alakası yok tabii ki.
Zaten durmuyoruz da. Yürüyoruz.
Zaten konumuz da bu değil.
Ben bir konumuz olduğundan da emin değilim zaten.
O zaman neden yürüyoruz ki?
Ne bileyim. Yürümek güzeldir. İlla güzel bir yere götürür bizi.
Dönelim mi artık?
Dön tabii.
Nasıl?
Yani dönelim evet.
Eğer e, söylemek istediğin bir şey varsa...
Var.
Ne mesela?
Söylemek istediğim çok şey var ama bir geceye sığar mı bilmem.
Sen sığdığı kadarını söyle. Geceye neler sığarmış.
Seni çok özleyeceğim.
Bu kadar mı?
Daha ne olsun?
Ee, tamam. Görüşürüz o zaman.
Arada falan ararsın.
Ararım tabii.